Arkadaşlar e, benim şu an ağzım yandığı için birazcık abuk gibi konuşuyorum. Lavuk gibi konuşuyorum.
Aynen kötü konuşuyor.
Yani sana ne? Her neyse. Dedektif iki sonradan kalabilir mi, kalabil kalamayabilir mi? Daha değişiyor. Ama gelecek.
Ama biz yeniden çekeceğiz Dedektif Vice ikiyi.
Aynen.
Aynı, aynı şeylerle, aynı konularla tekrardan çekeceğiz.
Aynen. Ben intihar edeceğim.
Tamam tamam, oraları biraz karıştırmayalım.
<laughs> Hani spoiler vermiyorum.
Aynen.
Yani.
Dedektif Vice ikinin bu vakası burada bitecek ama Dedektif Vice serisi devam edecek.
Dedektif Vice'da Dedektif Vice'da millete e, şey veriyor. <laughs> Link, link dağıtıyor. Para mı dağıtıyor?
Arkadaşlar elime bakın.
Millete para dağıtıyor sanki anasını satayım. Ee, bu kayıp Johnny'ydi.
Buraya.
Yani kayıp çocuktu.
Kayıp Johnny vakasıydı.
Başka olaylar da olacak. Bak mesela kayıp Mahmut. <laughs> Elma yerken bulacağız onu. <laughs> Elma yerken bulacağız.
Mesela kayıp Abuzettin. Onda içki içerken çarpacak onu.
Oğlum şimdi aklıma geldi de Amerikan dublaj yakında çekek lan.
De bir, bir şekilde yapmaya çalışalım bakalım.
Komik video yapak.
Aynen.
Yapak abi.
Bundan sonra direkt komik video hazırlayacağız.
Arkadaşlar Dedektif Vice ikinin bu
Hadi baba.
Arkadaşlar.
vakası burada bitiyor ama Dedektif Vice serisi bitmiyor.
Hani aynen. Ne bakıyorsun lan, kamera mı çekmiyor seni ya?
Bu arada bu arada kanalımızda da artık X oluyor. Unutmayın.
Aynen X-ray olacak sonra aa bu kanal ne olmuş, bu kanal nerede demeyin yani.
X.
Ne diyeceğiz? Hayal alay mı çekelim? Yanında alay var.
Bay bay.
Bay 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 bay.
Bay bay yani. Şöyle bir düşünüyorum da benim hiç böyle sevgilim yok. Bir şurada atlayayım ne alamaz. Ama gel.
Selamünaleyküm.
Gel kardeş şurada atlayalım da bir parkurumuz olsun, bir sevgilimiz olsun. Hadi Allah'ımız olsun. Allah!
Ne bakıyorsun la?
Ne bakıyorsun la? Dur çabuk işleri parkur çekeceğiz hadi. Kurtulun. Korkumuzu belli ediyoruz. Ana! Evet arkadaşlar ben Enes Batur, bugün on milyon abone olduk. O da eğlencesine video çekeceğiz ve dans edeceğiz. Görüşürüz. Gel gel abi, on milyon abone olduk.
Hadi tabutu taşıyalım.
Ay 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 ay. Allah belanı. Allah! Bana ben kalkıp yardım. Allah! Ben şimdi öcülerden falan ben korkmam. Sen bana böyle korkmam. Elin çift korkmam. Hadi. Ne yapıyorsun lan?
Sen korkmuyor musun sen? Ben öcülerden korkuyor musun sen?
Evet korkuyorum. Nerede? Sapık.
Ben bir hayvan olmak isteseydim kuş olmak isterdim.
E Akbaba seni yerdi.
Kartal olmak isterdim.
E Akbaba seni yerdi.
Akbaba olmak isterdim.
Ben bir garip keloğlanım. <laughs>
Vampir olduğum için kanları çok severim. Elimde de kan vardır ve kanı yerim.
E ben de bir vampirim. E seni yersem ben de Dracula olurum. <laughs> Abim sana bir arkadaş anısı anlatayım.
Anlat.
Bizim Muzaffer abi şimdi ateşi tapanların yanına gitmiş, tamam mı?
Tamam.
Sonra demiş ki siz burada ne yapıyorsunuz? Onlar da demiş ki abi biz ateşi tapıyoruz demiş. Sonra da onları ateşe itince alın Tanrı sizi cezalandırdı demiş. Evet arkadaşlar, bugün size nasıl kas yapılır onu öğreteceğim. Ve yanımda Evren de var.
<laughs>
Bir. Abi yardım edeyim abi. Abi kalk.
Ölüyorum ölüyorum.
Abi kalk. Üç. Abi kalk.
Beş. Çarpım tablosu soracağım, tamam mı? Yedi kere beş. Otuz beş. Otuz beş mi? Nereden biliyorum? Üç kere beş.
Beş.
Evet. Lan. Dokuz kere üç.
Yirmi. Yirmi yedi.
Kaç?
Yirmi yedi.
Oha. Sekiz kere beş.
Kırk.
Lan. Dokuz kere yedi.
Bilmiyorum.
Sen de bilmiyor musun?
Evet.
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah, her şeyi biliyor da bunu bilmiyor sadece.
Nasıl bilmiyorum?
Yani neyse.
Ne?
<laughs>
Cemre, az önce Semih'i yaptık, şimdi seni yapıyoruz. Hemen sorularımı başlıyorum. Kolay soracağım, başlıyorum. Beş kere beş.
Yirmi beş.
Yirmi beş. Doğru. Altı kere altı.
Otuz altı. Otuz altı.
Doğru. Yedi kere yedi.
Kırk dokuz.
Kırk dokuz. Doğru. Dokuz kere yedi.
Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum ben. Ben de bilmiyorum. Annesi kızacak. Şurada konuşuyormuş gibi yapar, tamam mı?
Oğlum video.
Kuş olmak istiyorum. Bir hayvan olsun. Zaten hayvanım. <laughs>
<laughs>
Hayır. Neyse. Gel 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 sus gel.
Kapat kapat. Kamera.
Ben bir hayvan.
Ya gülme amına dedi.
Ya neyine gülüyor gerizekalı.
Kapat. Abim sana bir anımı anlatayım mı? Bir gün ateşe tapanların yanına gittim, tamam mı? Tamam. Dediler ki bana, abim biz ateşi tapıyoruz dedi. Ben de dedim ki o zaman gidin dedim, ateşe ettim. Allah işte kes. Kanka sen buraya kesersin.
Aynen.
Ha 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 da kes, tamam mı?
Tamam.
Hadi şimdi ne yapıyoruz?
Sadece baktım.
Şimdi ben oturuyorum.
Lan hala videoda.
Hala videoda.
Birazcık atarımız olsun. Birazcık yüksek de atla. Yüksek de değil ki.
Ne çeki? Gerizekalı beni çekiyor. Kanka şimdi ben burada atlayayım ki hani böyle bir şeyim olsun, hani havam olsun, tamam mı? Atlıyorum bak.
Atla. Ya Emre!
Bak şöyle ineceğim ama. Gel.
Sıra sende, tamam mı Cemre? Üç kere iki. Altı. Nereden ki? İki.
Birazcık zekidir kendisi. Ben öğrettim.
Sekiz. Ha. He, dur. Sekiz kere yedi.
kırk iki.
Kırk iki mi? O da doğru.
E bak bile elli altı.
sekiz yedi kırk iki. Oo bildi.
Sıra sen.
Selamünaleyküm.